1996-1997 sezonunun 20. haftasında oynanan Altay-Fenerbahçe maçındayız. 31 Ocak 1997 günü Atatürk Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi İlhami Kaplan.
Yarın diyorum Altay'a, diyorum Altay'a yarın diyorum. İstanbul'a geldim göremedim seni baba.
Taraftarların yoğun ilgi gösterdiği Fenerbahçelilerden birisi de teknik direktör Lazzaroni'ydi.
Hocam hoş geldin hocam.
Ne var ki taraftarlar Brezilyalı çalıştırıcıyı omuzlara almak isteseler de bunu bir türlü başaramıyorlardı.
5 tane Altay hocam, 5. Allah'ına kurban.
Arkadaşlarım geldi, bir fotoğraf çekilmek istiyorlar. Senden tek bir ricam var. Gel.
Ayça, Ayça nerede?
Gel. Gel sen ben. Şş, nerede arkadaşın nerede?
Ayça yürü.
Gelsene buraya.
Aman Ayça be, tuttum senin için o kadar.
Bu mübarek günde inşallah Allah'ın izniyle 3 puanı buradan alıp gideceğiz.
Fenerbahçeli futbolcular maçtan yarım saat önce ısınmak üzere sahaya çıkarken kötü bir sürprizle karşılaştılar. Bir anda stadın ışıkları sönmez mi? Fenerbahçeli futbolcular zifiri karanlığa rağmen ısınmalarını sürdürürken ortaya ilginç görüntüler çıktı.
Tarık, karanlıkta kaldınız bir süre.
Anlamadık ki yani, elektrikler kesildi ama olabilir böyle şeyler.
Tribünlerin coşkusuysa karanlığa rağmen sürüyordu. Işıkların yanmasından sonra Atatürk Stadı yeniden renkli görüntüler ortaya çıkardı.
Maçın başlamasına artık sayılı dakikalar kaldı ve Fenerbahçeli taraftarların sarı lacivertli futbolculara büyük sevgi gösterisi var.
Basından takip ettiğimiz kadar Fenerbahçe'nin aklı Beşiktaş ve Galatasaray'da. Bundan yararlanmak istiyoruz. İnşallah puanla döneceğiz evimize.
Tabii ki gücünü biliyoruz ama Altay Spor Kulübü olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Karşılaşmaya Altay başlıyor. Saffet Akbaş. Tarık ceza alanı içinde kontrol etti. Karşısındaki futbolcudan sıyrılabilecek mi? Cengiz ondan sıyrılma çabasında. Tarık yerde, İlhami Kaplan çok yakın pozisyona devam diyor. Hek ön direkte yerden bir vuruş. Uche kontrol etti. Vuruşunda Boliç gol pozisyonu. Vuruşu top az farkla dışarı gidiyor. Erol topa vuramayınca Hakan Demir ceza alanı içinde sert bir vuruş. Top yan ağlarda kalıyor. Hek. İlker bindirdi ona doğru. İlker ceza alanı içinde. İlker kendini yerde buldu. İtirazları var. Bir penaltı iddiası var bu pozisyonda da. Tribünlerde de böyle bir beklenti var. İşte kaptan İlker biraz önceki pozisyonda. Mustafa Doğan. Boliç'e doğru tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazanıyor Fenerbahçe takımı. Kaleyi tam karşıdan gören bir nokta hemen hemen. Erol mu vuracak, Okocha mı vuracak? Vuruşu yapıyor Okocha, az farkla dışarı gidiyor. Ercüment. Ercüment sert vuruşu ikiletiyor. Gol tehlikesi devam edecek. Fevzi iki hamlede Altay hata devam ediyor. Uzaktan sert bir vuruş, top az farkla dışarı gidiyor. Uzaktan sert vurdu Ercüment. Fevzi sektirdi. Sonrasında pozisyonu devam ettirmek istedi Altay. İşte pozisyon kale arkası kamerasından yavaşlatılmış. Gözlerinde bir kez daha görüntüye geliyor. Şimdi Fenerbahçe hata. Ceza alanı içinde Okocha gol pozisyonu. Okocha vuruşunda Şanver'den dönüyor top. Karşılaşmanın belki de en net gol pozisyonuydu. Hakan Demir. Tarık'ın müdahalesi var. Bir sarı kartla Tarık'a çıkıyor. Dördüncü sarı kartı Galatasaray maçında yok Tarık. Gol atamadı bu dakikaya kadar. Fenerbahçe Okocha serbest vuruşu kullandı. Hök Hök mükemmel bir kafa vuruşu. Direkten dönen top sonrasında ama Pezarro rövaşatayla topu uzaklaştırıyor. İşte biraz önceki pozisyon Hök.
Ünsal ara pası. Hakan Kayalar ceza alanı içinde. Fevzi'den sıyrılma çabasında yan alanda kalıyor top. Okocha 71. dakika. Okocha vuruşunu yapıyor. Şanver'de kaldı top. Erol bir kez daha ceza alanına doğru Saffet. Saffet Sancaklı kaleciden sekti. Saffet Sancaklı son anda çizgi üzerinde kale sahası içinde Mapeza. Tansiyon gittikçe yükseliyor. Maçta 85. dakika. Okocha, Saffet Sancaklı'nın vuruşunda top az farkla dışarı gidiyor. Okocha sol kanattan şimdi atak geliştiriyor Fenerbahçe. Okocha, Okocha şut mesafesi arıyor. Okocha, Okocha vuruşu oldukça kötü. Fenerbahçeli tribünler bir son dakika golü bekliyor. Ama İlhami Kaplan hayır diyor ve karşılaşmanın 90 dakikasını bitiren düdüğünü çalıyor.
Altay Fenerbahçe maçı sonrası Sarı Lacivertliler taraftarlarının ıslıklı protestosu altında stadı terk ediyorlardı. Bu arada maç içinde Tarık'la Ünsal arasında yaşanan didişme maç sonunda az daha tekme tokat kavgaya dönüşüyordu.
Bir olay oldu Tarık'la galiba saha içinde. Nedir olay?
Bir pozisyon oldu, ben topa dokundum. Bana küfretti. Sonra birimize girdik, ben de anlamadım. Yaptı bence terbiyesizlik.
Altaylı futbolcularsa alınan bir puanın sevincini saha içinde taraftarlarıyla paylaşıyorlardı.
Bizim pozisyonumuz yok gerçeği söylemek gerekiyorsa. Öncelikle biz bir puan için çıktık sahaya. Başardık yani.
Altay'ın ligde kalabilmesi için böyle puanların hepsine ihtiyacı var. Yarım, çeyrek ne olursa alacağız.
Altay soyunma odası da bayram yerine dönmüştü. Fenerbahçe soyunma odasındaysa sessizlik hakimdi.
Agresif savunma yapıyor bütün oynayan takımlar.
Yönetici Yavuz Kayral bu sessizliği hakem İlhami Kaplan'a ateş püskürerek bozdu.
Bu arada ben tribün çok uzak izleyemedim. İlk yarı yapılan bir penaltı pozisyonu var zannedersem. İşte artık seyretsinler kamuoyu ve şeyler kararlarını versinler. Ve zannediyorum 15 dakika kadar Altay oyunda süreç aldı. Ve hakemin buna en ufak bir ikazı olmadı. Şimdi biz konuştuk mu hata oluyor. Bunları seyredenler yorumlasınlar artık.
Sarı lacivertler soyunma odasını terk ederken yüzlerinden düşen bin parçaydı. Havalimanında da ağızlarını bıçak açmıyordu Fenerbahçeli futbolcuların.
Uçaktaysa Fenerbahçeli yöneticiler acil tedbir alınması gerektiğini söylüyorlardı.
Herhalde tedbir almak gerekiyor görüldüğü kadarıyla. Almaları gerekir. Biz de yönetimde bunu konuşacağız.
Maaşları, primleri, deplasmanda yalnız bırakılmaz. Avrupa futbolcularının yaşamadığı hayatı yaşıyorlar.
Fenerbahçe'deki düşüşle ilgili spor yazarı Ogün Altıparmak'ın da ilginç düşünceleri vardı.
Eğer acil tedbirler alınmazsa Fenerbahçe ligde de şampiyonluğu kaybedebilir. Kupada da elenebilir. Onun için bir an evvel yönetim kurulunun tedbir alması lazım. Lazzaroni bir kere her antrenmanda çift kale yapıyor. Bunu değiştirmesi lazım. Oyuncular yorulmuştur. Yeni bir antrenman tarzı uygulaması lazım. Dinlendirici antrenmanlar yapması lazımdır. Fazla topla oynatmaması lazımdır. Artık toptan bıkmış futbolcular.